Unuturuz. Unutmaya başlarız anmakla. Artık yok ki o kalpte, o dudakta. Bilinmez ne vardır, ne yoktur uzakta. Unuturuz. Unutulduğumuzu unutmaya başlamakla. Ayrılık ölüm, ölüm ayrılık ya. Mecburuz unutmaya. Unuturuz. Unutmaya mecburuz ya. Hey hey, unuttum sandığın şey, bakarsın ki diri diri kişneyen bir at gibi sabah tazeliğiyle çıkar da gelir karşına akşamın karanlığında. Kuru bir kibrit gibi yanıyor hala. Unuturuz zamanı, unuturuz unutmayı sevginin kollarında. Başlarız bıraktığımız yerden her şeyi bir daha, bir daha yaşamaya. Ayrılık ölüm, ölüm ayrılık ya, mecburuz unutmaya. Unuturuz. Unuttuk işte.